Bizi değiştiren ve dönüştüren mübarek bir aydır. Anadolu'muzda ve özellikle Konya'mızda Ramazan ayı vesilesiyle gerçekleştirilecek hizmetleri gözden geçirerek gerekli hazırlıkları tamamlamıştır. Kıymetini bilme bilincini pekiştirirken cami, mekanın vahdete açılan kapısı olarak birlik ruhunu canlandırır.
Başkanlığımız her yıl Ramazan ayında toplumsal duyarlılığı ve farkındalığı artırmak amacıyla bir temayı kamuoyunun gündemine taşımakta ve belirlenen tema etrafı bir şekilde ele alınmaktadır. Etraflı bir şekilde ele alınmaktadır. Bu bağlamda iki bin yirmi altı Ramazan ayı teması Ramazan, cami ve hayat olarak belirlenmiştir. Ramazan, vaktin kıymetini bilme bilincini pekiştirirken cami, mekanın vahdete açılan kapısı olarak birlik ruhunu canlı tutar. Bu iki unsur bir araya geldiğinde hayat, ibadet iklimine bürünür. İşte bu dönüşüm mübarek Ramazan ayının bereketinin en bariz yansımalarından biridir. Müftülerimiz, İlahiyat Fakültesi öğretim üyeleri, Selçuk Dini Yüksek İhtisas Merkezi ve Konya Dini İhtisas Merkezi müdürleri ile öğretim görevlileri, din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenleri, vaizlerimiz ve emekli müftülerden oluşan vaaz ve irşat ekipleri Ramazan ayı boyunca camilerimizde halkımızla buluşacaklardır. Ramazan boyunca ilimizdeki tüm camilerimizde üç bin iki yüz yetmiş beş cami sabah namazı başta olmak üzere belirlenen vakitlerde mukabeleler okunacaktır. Mukabelelerde okunan ayetlerin anlamları cemaatimizle paylaşılacak. Okuduğumuz Kur'an'ın hayatımıza yansıması nasıl olması gerektiği hususunda açıklamalar yapılacaktır. Ayrıca Kapı Camii'nde öğle namazı öncesi Kurra Hafız hocalarımızın katılımlarıyla mukabele programı özel olarak düzenlenecektir. Bu yıl il genelinde merkez ilçelerde kırkıncı taşra ilçelerde otuz bir olmak üzere, tekrar ediyorum. Bu yıl il genelinde merkez ilçelerde kırk, taşra ilçelerde otuz bir olmak üzere toplam yetmiş bir camimizde hatimle teravih namazı kılınacaktır. Hatimle teravih kılmak isteyen vatandaşlarımız için bu camilerimiz hizmet verecek. Ayrıca Aziziye Camimizde daha coşkulu, ilahili, sanatlı, medeniyetimize uygun, Enderun usulü ile teravih programı icra edilecektir. beş. Ramazan ayının son on gününde ilimiz genelinde belirlenen üç yüz altmış camimizde itikafa girilebilecektir. altı. Ramazan ayının ruhunu yaşatmak amacıyla ilimizde bu yıl on altı camimizde mahya uygulaması yapılacaktır.
Ramazan ayında yapılacak hizmetlerde aşağıda yer alan hususlara dikkat edilerek ve faaliyetler bu dikkat manevi dünyamızda ve toplum hayatımızda önemli bir yer tutmakta.